Evet değerli öğrenciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Üslü sayılarla ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Negatif üst tam sayılarda ve rasyonel sayılarda negatif üst konusuna devam edeceğiz yine bugün. Bundan sonra da ondalık kesirleri 10 tabanına göre çözümleme ve yine haftaya da üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemleriyle olayı bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi bunlarla ilgili sizlere bayağı bir soru hazırladım. Onları birlikte bir çözelim. Bu konuda çok fazla örnek çözmek her zaman çok avantajlıdır çocuklar. Şöyle kameramızı da ayarlayalım. Evet. Bakalım 4 çarpı 2 üzeri eksi 3 işleminin sonucunu istiyor benden. Ben şu 4'ü aynen bir yazarım. Bunda yapacağım hiçbir şey yok. 2 üzeri eksi 3. Bunu biliyoruz değil mi? 2 üzeri eksi 3. Ne yapıyorduk? Bunun yanında 1 var diyorduk. 1'i tut. Bölü çizgisini çek. Üstünü değiştir. Aşağıya indir. 1 bölü 2 üzeri 3 olarak yazdım. 4 çarpı 1 bölü 2 üzeri 3 kaç? 8. Kesirlerde çarpma işlemi neydi çocuklar? Bunun altında 1 vardı. Çarpmada, bölmede asla payda eşitlenmez. Bunu biliyorsunuz. Üstleri çarp üste, altları çarp alta. Sonra sadeleştir. Her iki taraf 4'e bölünebilir. Böl 4'e 1. Böl 4'e 2. Sonucumuz kaçmış çocuklar? 1 bölü 2. Evet, aynı 1 bölü 2 üzeri 2 çarpı 1 bölü 3 üzeri 2. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 9 üstleri çarp üste, altları çarp alta. 1 bölü 36. Evet, yavaş yavaş soru kalitemizi bir tık yükseltiyoruz çocuklar. Eksi 0,1 kaç kere yan yana yazılıp çarpılmış? Eşittir 10 üzeri kare olarak veriliyor ve kare yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Şimdi şu olay 0 tam onda 1 eksi 0 tam onda 1 kaç kere yan yana yazılıp çarpılmış çocuklar? 4 eşittir 10 üzeri kare. Dikkat ederseniz şu tarz eşitliklerde hiç eşitlik ayarını bozmadan devam edeceksiniz. Hem de hiç. Şimdi ne yapıyorduk? Bilinmeyen, burası x de olabilirdi. Bilinmeyene benzetmeye çalışıyorduk. Evet. Şimdi şurası eksi 1 sayının çift kuvveti. Parantezin dışında olduğu zaman tek mi çift miye bakıyorum? Çift. Yani sonucum benim her halükarda ne çıkacak çocuklar? Pozitif çıkacak. Yani eksi 0 tam onda 1 üzeri 4, 0 tam onda 1 üzeri 4 ile ne olacak çocuklar? Aynı.
Peki 10'da 1'in 4. kuvveti 10 üzeri kare. Şimdi buraya dikkat. Ben böyle durumda ne yaptırıyordum hemen size? Üstü dağıtıyorsunuz. 1 üzeri 4, 10 üzeri 4, 10 üzeri kare. 1 bölü 10 üzeri 4, 10 üzeri kare. Şimdi bunu buna benzetelim mi? Çık yukarı dersem 10 tabanında olur. 10 üzeri üstünü değiştir. Alt ve yukarı çıktığımızda değil mi? Şu birlilerde alt ve üstü yukarı çıkarttığımda ne yapacağım? Üstünü değiştireceğim. 10 üzeri eksi 4 eşittir 10 üzeri kareden. Eşitlik var. Tabanlar aynı. Üstler aynı. Yani kare dediğimiz olay neye eşit olacakmış çocuklar? Eksi 4'e eşit oluyormuş. Evet, geçiyoruz bakalım. Evet, bu da çok çok güzel bir soru. Hadi bakalım. Böyle sorularda şıklardan gidebilirsiniz. Böyle sorularda şıklardan gidebilirsiniz. Ya da 4 üzeri x eşittir 2 üzeri 8. Şunu ben sayı olarak yazsam 2 üzeri 5 kaçtı? 32. 2 üzeri 6 64. 2 üzeri 7 128. 2 üzeri 8 256 yakaladım. 256. 256 4'ün kaçıncı kuvveti acaba? Bunu nasıl bilebilirim? Ne yaparım ben de? 4'ü yan yana kaç kere çarparsamdan yola çıkarım. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. 4'ü bir yan yana şöyle bir yazarsınız. Sonra kaç kere çarpınca 256'ya ulaşıyoruz bakarsınız. 4 kere 4 16. 4 kere 4 16. Acaba 16 çarpı 16 neydi? 256. Yani 4'ü kaç kere yan yana yazıp çarpmışım çocuklar? Evet, 4 kere. Yani x burada ne oldu çocuklar? 4. Ya da 256'yı hep 4'e bölelim. 4'e böl 6, 24, 16, bir 4'e daha. Evet, ne oldu çocuklar? 256 neye eşit oldu? 4 çarpı 64'e. Peki 4 çarpı 64'ü de 4'e bölelim. Çünkü 4'ün üstü yazacağım ya. 4 kere 1 4'ten 24 16. Yani şurası da 4 çarpı 16. 4 çarpı 4 çarpı 16 yerine ne yazarım? 4 çarpı 4'ten 4 üzeri 4 olduğunda ne yaparım? Bu şekilde bulmuş olurum. Hangisi yanlıştır? Evet, çok güzel bir soru. Hadi bakalım bir deneyelim. Üstünün eksi olduğunu gördüm. Hamuda kaldırdım ve üstünün işaretini değiştirdim. Bakalım bu mu? Evet. Bakıyorsunuz 2 bölü 1 2'ye eşittir. 2 üzeri 3. 8'e eşit midir? Evet. Bu doğru. Geldik buna.
Evet, bir defa eksi bir sayı var. İster ondalık olur, ister kesir olur, ister tam sayı olur. Hiç fark etmez. Çok önemli bir şey söylüyorum. Parantezin içinde eksi bir sayı tam sayı olabilir, ondalık olabilir, rasyonel sayı olabilir. Hiç önemli değil. Bakıyorsun parantezin dışında olanlara tek mi çift mi? Bu tek sayı. O zaman benim sonucum bir defa zaten ne çıkacak? Eksi çıkacak. Adam ne demiş burada? Artı 1 bölü 8 demiş. Sen yanlışsın diyoruz. Şimdi şuraya dikkat çocuklar. Üssün üssü durumuna daha gelmedik. Üssün üssü durumuna geldiğimiz zaman bunu daha hızlı ve pratik şekilde anlatacağım size. Fakat şimdiye kadar ne biliyorsak onu da yapabiliriz. Şurasının yerine ne yazabilirim? 1 bölü 3'ün karesi yaparım. Çekerim aşağıya. Bunun nesi oldu şimdi? Karesi. Bakalım 1 bölü 81'e eşit mi? Evet, ben yanlışı buldum çocuklar ama diğerleri de güzel bir örnekleme olduğu için hepsini çözeceğim şimdi size. Bu ne demek? 1 bölü 9'un karesi. Bakalım 1 bölü 81 mi? Böyle olduğu zaman bu şekilde yapmıyor muyduk? 1'in karesi bölü 9'un karesinden 1 bölü 81 çıktı. Gördük mü? Yani bu da neymiş? Doğruymuş. Aynı şekilde bu da neydi? 1 bölü 12 üzeri 1'den 1 bölü 12'ye eşittir. Bu da doğru oldu. Gördük değil mi? Evet, geçiyorum diğerine. Hadi bakalım şu soruyu yapalım. Çok güzel bir soru. Özenerek seçtim bugün sorularınızı. 0 tam onda 2'yi yan yana kaç kere çarpmışız çocuklar? Evet. 0 tam onda 2'nin 3. kuvveti burası. Bölü 1 bölü 5 üzeri x. Evet. Hemen ne yapıyorduk? Kesire çeviriyorduk. 10'da 2'nin kübü. Hiç bozmuyorum bakınız. Sürekli yazıyorum eşitliği. Sadeleştirebilirim. 1 bölü 5. 1'in kübü bölü 5'in kübü. Burayı biliyoruz artık. 1 bölü 5 üzeri x. 1 bölü 5 üzeri 3'ten. Evet, 5 üzeri x. Şimdi bakıyorsunuz bir eşitlik var. Buralar aynı. Mecburen ne olacak? Buralar da aynı olacak. Tabanlar aynı. Üstler de ne olacak çocuklar? Benzetmek için, eşitlik olmak için eşit olacak. X burada neye eşit oldu? X eşittir 3'e. Adam bana neyi soruyor? X yerine 3'ü koy. Koydum. Onun eksi 3. kuvvetini al. Aha, biliyorum. 3'ün 3. kuvvetinden 1 bölü 27 olarak sonucu bulmuş oluyoruz. Evet, bu soruyu sizin yapmanızı istiyorum. Tamam mıyız? Bu soruyu sizin yapmanızı istiyorum. Bakalım sonuçlar ne çıkacak? Çözümüyle birlikte atarsanız da çok memnun olurum bu arada. Evet, şu soruya geldim. Evet, 0 tam onda 5. Kaç kere yan yana yazılıp çarpılmış çocuklar?
4 defa eşittir 2 üzeri x'ten. Neyi soruyor bana? Bir x'i bulmam lazım. Onu eksi ikinci kuvvetini alacak mıyım? Evet. Şimdi buraya dikkat. 10'da 5 değil mi bu? 10'da 5'in 4. kuvveti 2 üzeri x. Sadeleştir. 1 bölü 2'nin 4. kuvveti 2 üzeri x'ten. Bunları ne yapıyorduk pozitif olduğu zaman üst hemen dağıt. 1 bölü 1 üzeri 4, 2 üzeri 4, 2 üzeri x. Devam ediyorum. 1 bölü 2 üzeri 4, 2 üzeri x. Buna benzetelim. Çık yukarı diyelim. 2 üzeri eksi 4 olmaz mı? Evet. 2 üzeri x. Eşitlik var. Tabanlar aynı. O zaman bunlar eşitlik olması için üstlerinde aynı olması lazım. X neye eşit oldu çocuklar? X üzeri eksi 4'e eşit oldu. Evet, şimdi sıra burada. Gördük değil mi olayı? 5'i yan yana kaç defa yazıp çarpmış benim amcam? Tam 4 defa. 5 üzeri 4, 6 üzeri 4 eşittir. 6 bölü 5'in x'inci kuvveti. Devam ediyorum. Lütfen buraya dikkat. Ben bunu şu şekilde yapamaz mıyım? Dağıtmadan önceki halim ne? Bak ne yapmışım? Dağıtmışım da bunu yazmışım. Ben bunu dağıtmadan önce ne yapardım? Şunu olmaz mıydı? 5 bölü 6. Bak buna benzetmeye çalışıyorum zorla. Bu değil mi? Yani ben bunu böyle yaptığım zaman yine bu olmuyor muydu çocuklar? Gördünüz değil mi? Takas yapıp duruyoruz bilgilerimize. Eşittir 6 bölü 5'in x'inci kuvveti. Ben de 5 bölü 6 var ama bu adam 6 bölü 5'e yönlendirmeye çalışıyor beni. Ben de öyle yaparım. Bu olay 6 bölü 5 yap üstünü değiştirle aynı değil miydi? Evet, bakınız hep bilinmeyen bir tarafı bir tarafa benzetmeye çalışıyorum. Bunlar aynı. Bir eşitlik var. Bir şeyin eksi 4. kuvveti yine bir şeyin x'inci kuvveti. Bunlar aynı olduğu için ne yapacağım? X eşittir eksi 4 olarak yine bulmuş olacağız. Bugün ne çok eksi 4 bulduk. X gördüğüm yere eksi 4'ün eksi 3. kuvveti. Devam ediyorum. Haydi bakalım. Bunu 1 bölü yapıp şu eksiyi aşağı indirirken ne yapacağım? Üstünü değiştirdim. 1 bölü bunu bilmiyor muyum? Biliyorum. Bu tek sayı ve sonucu bir defa ne çıkacak? Negatif. 4'ü 3 defa yan yana yazıp çarpmak nedir çocuklar? 64'tür. Eksi 1 bölü 64 olarak bulunmuş olur. Evet, sıra bu sorumuza geldi. Sonra bu. Bunu da siz yapın. Hadi bakalım. Ya da ben mi yapayım acaba? Hadi bunu da ben yapayım. Kıyamadım yine size. 4'ün 4 bölü 8'in kaçıncı kuvveti çocuklar bu? 3. kuvveti neye eşitmiş? 2 üzeri x. Güzel. Sadeleştir. Hop.
4 böl 4'e 1, böl 4'e 2. 1'in 3. kuvveti, 2'nin 3. kuvveti 2 üzeri x. 1 bölü 2 üzeri 3 eşittir 2 üzeri x. Hadi bunu bu tarafa çevirelim. Çık yukarı üstünü değiştir diyoruz değil mi? 1 bölü üstü bir sayı olduğu zaman hop yukarı çıktım. 2 üzeri eksi 3 ile aynı. Eşittir 2 üzeri x. Tabanlar aynı. Bu eşitliğin olması için ne olmak zorunda? X'ler üstler de aynı olmak zorunda. Evet, x eşittir eksi 3 görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle biraz daha çekeyim size. Evet. Bu da süper bir soru. Ondalık kesir. Okuyoruz. Onda birler, yüzde birler, binde birler. 0 tam. Binde 8. Neye eşitmiş? 5 üzeri x. Benden ne istiyor? X'i istiyor. Peki şimdi şuraya dikkat. 8 ile 1000'i sadeleştirebilirsiniz çocuklar. Böl 8'e 1. Böl 8'e ne? 125'tir. Şunu hiç unutmayın. 8 çarpı 125 hep 1000 eder. Bunu çok kullanacağız. Sürekli kullanacağız. 1 bölü 125 5 üzeri x'e. Şimdi bunu buna benzetmeye çalışacağım. Şurası 125 5'in 3. kuvveti değil mi? Evet, bakınız 5'in tabanlı üst istiyor benden. Çok güzel. Sen de çık yukarı. 5 üzeri eksi 3 neye eşit oldu? 5 üzeri x'e. X bu sefer neye eşit oldu yine? Eksi 3'e eşit oldu çocuklar. Dikkat ederseniz sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Evet, şu soruya bakıyorsunuz. Yerine koyma sorusu. Size bir değer veriyor. Bir cebirsel ifadenin içinde konulsun istiyor. Burada dikkat edeceğiniz şey, yerine koymada, şöyle yazalım. Yerine koymada işaretiyle beraber, işareti ve paranteziyle beraber yerleştirme yap. Evet, burası çok önemli. Bunları da 7. sınıfta görmüştük, değil mi? Hatırlıyoruz. Evet. X gördüğüm yere eksi 3 koyacağım ama nasıl? Parantezi ve işaretiyle beraber karesi eksi. X gördüğüm yere parantezi ve işaretiyle beraber ne yapıyorum? Eksi 3'ü koyuyorum. Eksi ikinci kuvveti. Şimdi şurasının yerine ne yazayım çocuklar? Eksi 3'ün karesi neye eşittir? Evet. 9'a. Eksiyi yazdım. Şimdi burayı yapıyorum. Çok dikkat. Eksi 3'ün eksi 2'si yerine ne yazacağım ben? 1 bölü eksi 3'ün karesi yazmayacak mıyım? Aşağı indirirken üstünü değiştirdim. Bu da 1 bölü 9 değil mi? Eksiyi yazdım. Şurasının yerine 1 bölü 9 yazıyorsunuz. Evet, bu kesirlerde çıkarma işlemi payda eşitlenecek değil mi? Evet, 81 bölü 9 eksi 1 bölü 9'dan ortak payda 9. Yukarısı da ne olur? 81 Olur çocuklar. 80 bölü 9 olarak bulmuş oluruz. Evet, bu ikinci sorunuz, ödeviniz. Bunları da siz yapıyorsunuz. Sıra geldi buna. Şimdi buraya dikkat. Bakınız şurada bir cebirsel ifade var. Şurada da bir cebirsel ifade var. Sonra ne var? Bir eşitlik var. Burada dikkat edeceğimiz üstler de aynı. Ha, madem şu üstler aynı, bir eşitlik var. O zaman şunların birbirleriyle bir defa ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Ki eşit olabilsinler. X artı 4 neye eşittir o zaman burada? 2x eksi 1'e. Evet, büyük bilinmeyeni tutalım. Küçük bilinmeyen işaretini değiştirerek bu tarafa gelsin. Artı 4 buradaydı. Eksi 1'i bu tarafa artı olarak geçirdim. X eşittir ne çıktı çocuklar? 5 olarak bulmuş oluyoruz. Bu tarz sorulardan çok çıkacak size. <clears throat> Evet, şimdi bundan başlayalım. Son artık sorularımız, sonra da bitireceğim. Evet, 2 üzeri eksi 5 1 bölü x ise diyor. 81 de 1 bölü 3 üzeri y eşitse x eksi y'yi bulalım. Hadi bakalım, şimdi şuradan bir başlayalım. Bunu buna benzetelim. 1 bölü 2 üzeri 5 değil mi çocuklar? İndirdim aşağı, üstünü değiştirdim. 1 bölü x. Madem eşitlik var, paylar aynı, paydalar da aynı olmak zorunda. X burada neye eşit? 2 üzeri 5'e. O da neye eşit çocuklar? 32'ye. Şimdi sıra burada. Ne yapalım bunu? 3 tabanlı yapmaya çalış diyor. Bak dikkat edin. Size verdiğim 3 tabanlıyı uyarlamaya çalışın diyor. Hadi bakalım. Sen şimdi çık yukarı. 3 üzeri eksi y olmaz mı? Bu çık yukarı dediğim zaman üstünü değiştir. Bu da nedir? 81. Devam edelim. X, 3 üzeri eksi y eşittir. 3'ün kaçıncı kuvveti bu? 4. kuvveti değil mi? Bakınız benzetmeye çalışıyorum. 3 tabanı ben de 3 tabanına getirdim. Bakınız eşitlik var. Tabanlar aynıysa mecburen üstler aynı olacak. Buraya çok dikkat. 4 eksi y ne eşit oldu? 4'e eşit oldu. Ama benden ne istiyor? Y. Y ne olacak? Eksi y 4 ise artı y işaretini değiştir. Bunun da işaretini değiştir. Y de ne olacak çocuklar? Eksi 4 olacak. Şimdi yerine koyuyorum. X gördüğüm yere 32. Şimdi sıra eksi de. Y gördüğüm yere eksi 4. Parantez ve işaretiyle. Yerine koyarken parantez ve işareti. Evet, ben sizde burada tam sayılarda toplama çıkarma işlerken ne öğretmiştim? Evet, iki göz aynı, o zaman onaylıyoruz diyorduk. 32. O zaman sonucumuz da 36 olarak bulunmuş olur. Evet, çok özel bir soru çocuklar. Tüm dikkatinizle dinleyin. 7 üzeri x diyor 1 ise. Bir şey üslü sayıda 1 ne zaman olur çocuklar? 7 üzeri 1 desem 7 olur. 7 üzeri 2 desem 10 olur ya. 49 olacak. Ne yapacağız böyle durumda? Ancak ve ancak burası 0 olursa olmaz mıydı?
Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman nedir? 1. Yani x burada ne olmuş oldu? 0 olduğunu ne yaptık? Bulmuş olduk. Şimdi buraya bakıyorsunuz. Tabanlar aynı. 3 üzeri bir şey bir şey. 3 üzeri bir şey bir şey ve bunlar eşit olacak. Bunların eşit olması için şunların da ne olması lazım? Aynı olması lazım. Y artı 4, 3y eksi 2, 3y eksi y, 4 artı 2'den 2y eşittir 6. Her iki tarafı 2'ye böldük çocuklar. Y kaça eşit oldu çocuklar? 3'e. Şimdi benden ne istiyor? X artı y. X gördüğüm yere 0 artı y gördüğüm yere 3'ten. Sonucum ne çıkıyormuş? 3 olarak çıkmış oluyor. Evet, sıra burada. Üstleri çarp üstü, altları çarp 6'dansa 1 bölü 3'ü yan yana kaç defa yazıp çarpmışım? 3 defa. 3 üzeri x. Hop. Üst pozitif olduğu zaman dağıt gitsin diyoruz. 1 üzeri 3 bölü 3 üzeri 3'ten 3 üzeri x. 1 bölü 3 üzeri 3'ten 3 üzeri x değil mi? Çık yukarı 3 üzeri eksi 3 eşittir 3 üzeri x. X burada ne olur çocuklar? Eksi 3 olarak bulunmuş olur. Şimdi sıra burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 üzeri 6 eşittir 1 bölü 2 üzeri y değil mi? Çık yukarı diyorsunuz. 2 üzeri 6, 2 üzeri eksi y. Tabanlar aynı, eşitlik var. Eksi y de neye eşit olacak? 6'ya. Eksi y 6 ise bunun işaretini değiştiriyorsan bunun da işaretini değiştiriyorsun. Y de eksi 6 oluyor. Benden ne istiyor? X gördüğün yere eksi 3 koy. Y gördüğün yere eksi 6 koy. Yerine koyarken parantezleri ve işaretleriyle birlikte koy diyor size. Ben bunu biliyorum. 1 bölü eksi 3'ün 6. kuvveti değil mi? Evet. Bu da zaten 1 bölü 3 üzeri 6 ile aynıdır. Neden? Şurası zaten pozitiftir çift olduğu için. 1 bölü 3 üzeri 6 ile aynıdır. Evet, umarım faydası olmuştur. Lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın çocuklar. Çünkü YouTube'da ona göre bizlere sayfa açıyor. Bu da bizim için önemli bir konu. Evet, hepinize kolaylık diliyorum. Yapamadığınız sorular olduğu zaman lütfen benimle paylaşmayı unutmayınız. Önümüzdeki hafta itibariyle artık işlemlere, üslü sayılardaki işlemlere, 10 tabanındaki açılımlara başlıyorum. 2-3 oturum içerisinde dev bir üniteyi son derece iyi anlayarak geçirmiş olacaksınız çocuklar. Güvenin bana. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.